Kriman Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Kripto para piyasalarına dünden sermaye girişi devam ederken toplam sermaye değeri, iki virgül dört trilyon dolar seviyesini aşmayı başardı. Mevcut değer yoğun satışların başladığı yedi Eylül seviyesine ulaşmasıyla dikkat çekiyor. Bugünkü işlem hacmi ise ortalama yüz dokuz virgül sekiz milyar dolar seviyelerinde seyrediyor. Bitcoin, B T C, bugün elli sekiz bin dolar eşiğinde. Kripto para piyasasına sermaye akışı devam ederken Bitcoin, B T C, son üç gündür elli yedi bin beş yüz dolar seviyelerinde karşılaştığı direnci bugün kırdı ve günün erken saatlerinde elli sekiz bin beş yüz dolara kadar yükseldikten sonra A B D işlem saatleri öncesi elli yedi bin yedi yüz dolar seviyesinde el değiştiriyordu. Ethereum, E T H, yirmi dört saatlik kazancı yüzde ona yaklaştı. Piyasanın en büyük altcoin'i Ethereum, E T H ise bugün diğer katman bir çözümü ağ projelerinin tokenleriyle birlikte piyasa ortalaması üzerinde bir performans gösteriyor. Hafta başında üç bin üç yüz dolar bandındaki kısa vadeli dip seviyesinden yükselişe geçen Ether, üç bin beş yüz dolar bandını sorunsuz geçtikten sonra son yirmi dört saatte yüzde sekizin üzerinde getiri ve yükselen alıcı hacmiyle üç bin sekiz yüz dolar bandına doğru ilerliyor. Diğer yüksek sermayeli Ethereum ağı alternatiflerinden Solana, Sol, yüzde beş değer artışıyla yüz elli dört dolar dört sent, Avalanche, AVAX, yüzde dört virgül yetmiş sekiz ile elli sekiz dolar dört sent ve Terra, Luna, yüzde altının üzerinde kazançla otuz sekiz virgül dokuz dolardan el değiştiriyor. Bugün öne çıkan altcoin'ler. En büyük ilk on kripto para arasında ise Polkadot, D O T değer artışıyla göz dolduruyor. Popüler altcoin, son yirmi dört saatte yüzde on sekizi bulan ciddi bir yükselişle şu an kırk bir virgül bir dolara ulaşmış durumda. İlk on kripto para birimi arasında tek çift haneli kazançlara ulaşan D O T tokeninin A T H değeri, on beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde gördüğü kırk dokuz dolar yetmiş sekiz sent. Mevcut fiyatıyla A T H değerine yüzde yirmi oranında uzak olan kripto paranın yeni bir tüm zamanların en yüksek değerinin görülüp görülmeyeceği merak konusu. Polkadot ile ilgili son gelişmelerde ise blockchain ağı için ilk parachain müzayedeleri için lansman tarihinin açıklanması var. Polkadot geliştiricileri Twitter üzerinden müzayedelerin on bir Kasım'da başlayacağını duyurdu ve altcoin bu duyuruyla birlikte yükselişe geçti. Parachain'lerden kısaca bahsetmek gerekirse, bu ağlar Polkadot'un merkezinde yer alır ve yarı otonom bir şekilde bağımsız blockchain ağları olarak Polkadot ağına güç verirler.
Bugün piyasa genelinin büyük çoğunluğunun pozitif olduğu görünümde ilk yüz kripto para içinde son yirmi dört saatlik zaman dilimde çift haneli kazanımlar elde eden diğer kripto paralar arasında Chainlink, Link yüzde on virgül dört ve Chain, V E T yüzde on dört virgül yedi, Kusama, K S M yüzde on altı virgül yirmi yedi ve SafeMoon, Safe yüzde on yedi virgül seksen altı bulunuyor. İlk yüz arasında negatif getiriye sahip altcoin neredeyse bulunmazken yedi günlük performanslara baktığımızda Stacks, S T X, yüzde elli yedi oranında değer artışıyla ilk sırayı alırken bu altcoin'i Harmony, One, Telcoin, Tel, Perpetual Protocol, P E R P ve Polkadot Dot izliyor. D O T token'in bugünkü değer kazancıyla haftalık performansta da ön plana çıktığı görülüyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.